Selamünaleyküm. Ben Hüseyin Akkaya. otuz dokuz yaşındayım. Evli ve iki çocuk babasıyım. Dicle Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. on beş yıl bilgisayar ve yazılım sektöründe çalıştım. Orta derece İngilizce ve Arapça biliyorum. dört buçuk seneye yakın Dicle Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Biriminde çalıştım. Halen Diyar T V'de haber müdürü ve ana haber bülteni sunucusu olarak çalışmaktayım. Pir Hazretleri ile tanışmam bundan yirmi sene öncesine dayanır. Pir Hazretleri ile tanışmadan önceki halim gerçekten çok iyi değildi. Çok çabuk kızardım, sabırsızdım. Sadece kendini düşünen ve beğenen biriydim. Muhatap olduğum insanların kalbi kırılır mı, incinir mi hiç düşünmez, dikkat etmezdim. Tabiri caizse umursamazdım. Ama sürekli bir arayış içindeydim. Mürşidime tabi olmadan önce, onu tanımadan önce yanlış yerlerde Rabbimi arıyormuşum. Sonradan işi öğrenince anladım. Bulunduğum ortamda İslam ve dinle ilgili bana öğretilen ve genel kabul gören anlayış, namazını kıl, orucunu tut, imkanın olursa hacca git, kimsenin hakkını yeme, sen cennetliksin diyorlardı. Önceden bize öyle öğretildi, böyle biliyorduk. Şu anda Pir Hazretlerine tabi olmadan kendi halime bakınca sonsuz çaresizlikler içinde olduğumu, bataklıklar ve şirkler içinde olduğumu görüyorum. Allah'ın ve ahiretin hesabını yapamıyordum. Hep dünyalık hesap içindeydim. Yolumu kaybetmiştim. Bazı geceler derin derin düşünür, ağlardım. Gönülden yanarak dua ederdim. Ya Rabbi bana yardım et diye. Gönlümde yanan bir cehennem ateşi vardı. İçten içe beni yakıyordu. Bilmediğim, tanımadığım kurtarıcımı arıyordum. Bundan tam yirmi sene önce.
Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, Allah bir insana iki korkuyu yaşatmaz. Dünyada korkanlar, endişe edenler, Allah'ın hesabını yapanlar ahirette korkmaz ve endişe etmez. Allah öyle buyuruyor ayet-i kerimede. O gün onlara korku yoktur, onlar mahzun da olmazlar. Ama dünyada korkmayan, dünyada endişe etmeyen ahirette mutlaka korkar. O endişeyi bütün şiddetiyle yaşar. Orada korkacağımıza, orada endişe yaşayacağımıza o korkuyu burada yaşamamız gerekir. Mutlaka Allah'ın ayetleri üzerinde tefekkür edip, din günü üzerinde tefekkür edip, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu Allah'ın bütün kıyamet yerindekilere, gelmiş geçmiş bütün insanlar, bütün cinler, bütün meleklerin olduğu bir yerde Allah insana hitap ediyor. Hitap insanadır. Ya eyyühel insan. Ey insan! Hiç istisna yapmadı. Ma garreke bir rabbikel kerim. Seni kerim olan Rabbine karşı seni mağrur eden şey nedir? Neydi öyle? Niye kerim olan Rabbine karşı öyle mağrur oldun? Kendini ona karşı ihtiyaçsız gördün. Ona dönmedin. Onunla olmadın. Onun rızasını istemedin. Onun emrettiğini yapmadın. Onu unuttun. Herkes kendine dönüp baktığında hiç kimse başını kaldıramaz. Böyle bir hitap karşısında hiç kimse başını kaldıramaz.
Bundan yaklaşık yirmi sene önce ben üniversite sınavına girdim. Dicle Üniversitesi İşletme Bölümünü kazandım. Ve okumak için Denizli'den Diyarbakır'a geldim. İlk iki ay Yurtkur'da kaldım. Bir gün üniversitede tanıştığım bir arkadaşım ofiste mürşidimizle beraber dolaşırken Allah bizi karşılaştırdı. O arkadaşım beni Pir Hazretleri ile tanıştırdı. Pir Hazretlerini ilk gördüğümde bana muhabbetle gülümsedi, sonra başını kaldırdı, alnıma baktı. Görüşeceğiz inşallah dedi. O gün bugün hamdolsun mürşidimizle görüşüyoruz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. O bizi hiç bırakmadı.
Mürşidim bana imanı öğretti, sevdirdi ve verdi. İmanın Allah ve Resulünü her şeyden daha çok sevmek olduğunu öğretti. Aşkı, muhabbeti sevmeyi ve sevilmeyi onunla öğrendim. Allah için olmayı, her şeyi Allah için sevmeyi, Allah'ı sevmeyi onunla öğrendik. Ben Allah ve Resulünü ondan önce bilmiyordum. Onunla öğrendim. Geçen bu yirmi sene boyunca benimle bir ana baba şefkatiyle hem zahiri hem de manevi durumumla ilgilendi. Meşgul oldu. Ben yanlış yaptıkça rahmetle, merhametle muamele etti. Benim hep hatalarımı, kusurlarımı, yanlışlarımı görmezlikten gelip beni affetti. Bazen hatalarımı ve kusurlarımı bana bile hissettirmedi. Sonradan anlıyorum. Pir Hazretlerinin alemlere rahmet oluşuna kendi üzerimden ve kardeşlerim üzerinden şahidim. Bana nefsimin kibirini yenmem için yardım etti. Nefsimdeki gizli ve açık şirkleri temizledi. Nefsin ve şeytanın hilelerini bana öğretti. Bu hilelerden nasıl temizlenmem gerektiğini öğretti ve temizledi. Nefsim devamlı Allah'a itiraz halindeydi. Rabbine boyun bükmüyordu, bükemiyordu. Ben de büktüremiyordum. Gücüm yetmiyordu. Nefsim daima kibirleniyordu. Ben de bu kötü halin cehennem ateşinin acısını, sıkıntısını, ızdırabını gönlümde bütün şiddetiyle yaşıyordum. Nefsimde gurur, kibir, riya, haset ateşleri gönlümü yakıyordu. Bütün çaba ve gayretime rağmen bir türlü nefsime galip gelemiyordum. Nefsime boyun büktüremiyordum. Mürşidim Pir Hazretleri Muhammed Hüseyin Hazretleri gönlümdeki bu cehennemi cennete çevirdi.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kurban kesmişlerdi.
Akşam eve geldiğinde Ayşe annemize soruyor, kurbandan bir şey var mı diye. Evet diyor ya Resulullah, böyle bir parça et getiriyor. E, bunu ayırdım, gerisini de dağıttım. Bu bize kaldı diyor. Yanlış söyledim dedim. Bu bize kalmadı. O dağıttığın bize kaldı, bunu da yiyeceğiz. Dağıttığın bizimdir. Ebedi ol diyor. Yani verdiğimiz bizim olur. Vermediğimiz, vermediğimiz bizim olmaz. Verdiğimiz derken Allah yolunda verdiğimiz bizimdir. Hayatımız için de bu böyledir. Hayatımızı ebedileştirmemiz lazım. Allah yolunda hayatımızı sarf ediyorsak ebedi hayatımızı kazanıyoruz. Allah yolunda hayatı sarf etmek demek, güzel yapmak demektir. Onu güzel yere, cennete gönderiyoruz. Amellerimiz ya cennete gidiyor ya cehenneme gidiyor. Ya cennete bize nimet olur, güzellikler cennete nimet olur, kötülükler de cehennemde azap olur. Bakacağız. Hayatımızı cennete mi gönderiyoruz? Yani hayatı yaşarken işlediklerimizi, amellerimizi cennete mi gönderiyoruz, yoksa cehenneme mi gönderiyoruz?
Tabii ki bu işlem yirmi sene sürdü ve sürmeye devam ediyor. Bu işlem çok az sürebilirdi. Tabii ki ama ben tam teslimiyeti gösterip, imtihanları kabul edip gerekeni yapmadığımdan dolayı herhalde uzun sürdü. Şu an gönlüme baktığımda gönlümün cennet gibi olmuş olduğunu görüyorum. Allah için seviyor, Allah için buğz ediyorum. Allah'ın aşkı ve muhabbeti gönlüme hakim olmuş. Tam bir teslimiyet ve sıdkiyet hali benim üzerime zuhur etmiş. Tabii ki Pir Hazretlerinin sayesinde. Onun yardım ve himmetiyle. Allah ve Resulünün benden istediği teslimiyetle inşallah teslim oldum. Nefsimdeki o itirazların hepsi temizlenmiş inşallah. Yalnız ben kesinlikle melek değilim. Yanlış anlaşılmasın. Hatam var, kusurum var, günahım var.
Bin bir türlü hatalarım var. Ama gönül hali olarak bir aşk ve vecd hali var. Gönlüme teveccüh edip yöneldiğimde bir anda arş-ı alada Rabbimin huzurundayım. Rabbimin huzurunda olduğumu hissediyor ve tadıyorum. O anda bir aşk, bir haşyet hali beni kaplıyor. Rabbime karşı boynum bükük, kalbim kırık, bağrım yanık. Ve onun huzurunda bir hiç olduğumu biliyorum.
Bir insan üzerinde ne kadar güzellik varsa o Allah'ın tecellisidir, Allah'a aittir. Allah onu yaratırken fıtrat itibariyle onu öyle yaratmıştı. Evet, insan bir de bakar ki seviyor. Nereden getirdi o sevgiyi? Allah'tan. Allah'ın İlah isminin tecellisi, Vedud isminin tecellisidir bu. Bakıyor ki rahmet ediyor. Analar çocuklarına, babalar evlatlarına rahmet ediyor. Nereden geldi o rahmet? Allah verdi. Allah tecelli etmiş. Allah'ın Rahman ve Rahim ismidir. Bakıyor ki ikram etmeyi istiyor, ikram etmeyi seviyor. Allah'ın Kerim ismidir bu. Allah'ın Vedud ismidir. Biri yanlış yapıyor, bakıyorsun ki affediyor. Nereden geldi bu? Allah'ın Afu ismidir. Gafur ismi, Gaffar ismidir. Özür diliyor, özrünü kabul ediyor. Nereden geliyor bu? Allah'ın Tevvab ismi. Tevbe ediyor kul, Allah tevbesini kabul ediyor. Allah'ın her bir ismi kulda böyle tecelli etmiştir. Mesele onun üzerindeki bu isimlerin kemale ermesidir. Kamil insan demek, Allah'ın isimlerinin üzerinde kemale erdiği kul demektir. Allah ile kamil olmuş. Allah'ın güzelliği onun üzerinde kemale ermiş. Bu bir hayal değildir. Eğer böyle olmazsa ne olur? Bu güzellik tecelli etmezse ne olur? Bu güzellik tecelli etmezse o kul Allah'tan mahrum kalır. Hazreti insan olmaktan mahrum kalır. Ne olarak kalır? Beşer olarak. Beşer onun hayvani tarafıdır. Dünyaya ait olan tarafıdır. Onun bedeni dünyaya ait tarafıdır. Nefsi kendi ürettiği dünyaya ait olan tarafıdır. Bu beşerdir, bu insan değildir. Allah ona ruhundan nefedince, isimleriyle ona tecelli edince, zatıyla, sıfatıyla tecelli edince o Hazreti insan oldu. Hazreti insan olmayı hak etti.
Ama Allah, ben bu tercihi sana bırakıyorum, insan için. Ben bu tercihi sana bırakıyorum dedi. İstersen alayı illiyine, en yüksek makama çıkabilirsin. İstersen esfel-i safiline, en aşağıya inebilirsin dedi. Şeytandan daha aşağı, hayvandan daha aşağı. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Ayetlerimize iman etmeyenler, bizi dinlemeyenler hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağıdır. Gözleri var görmezler, kulakları var işitmezler, kalpleri var fehmetmezler dedi. Zahiri olarak gözü görüyor, gönül gözü görmüyor. Manevi olarak bakmıyor yani. Manevi kör olmuş.
Ve onun huzuruna layık hiçbir şeyim yok. Allah'ın huzurunda her şeyimle ve her şeyle ona muhtacım. Bütünüyle ona aitim. Bu hali bütün şiddetiyle ve bütün zerremde hissediyor ve tadıyorum. Geceler boyu feryadım, gözyaşlarım sanadır Rabbim. Seni anar gönlüm, seni arar kalbim. Seninledir feryadım, sendedir. Ben biliyorum ki yirmi senedir Allah'ın ve Resulünün öğrettiği ve gösterdiği bilgi ve tecrübeye dayanarak Allah'ı bize sevdirdi ve Allah bize eşi ve benzeri görülmemiş bir nimet ikram etti. Bu nimet birinci derecede Mürşidim Muhammed Hüseyin Hazretleri'dir. Çünkü ben biliyorum ki ne kazandıysam onunla kazandım. Allah onun üzerinden bana ikramda bulundu. Allah bu dünyada ve ahirette onunla beraber olmayı, onunla beraber Allah yolunda hizmet etmeyi, Allah'ın ona ikram ettiği o büyük nimete, o büyük ikrama ortak olmayı nasip etmiş. Ben öncelikle mürşidime teşekkür ediyorum. Allah'a da hamd ediyorum. Ben de ne kadar hamd etsem, ne kadar şükretsem azdır.
Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, sahabeye buyurmuştu, siz Allah katındaki yerinizi bilmek ister misiniz? Sahabe, evet ya Resulallah deyince, o zaman gönlünüze bakın demişti. Sizin gönlünüzde Allah neredeyse siz de Allah katında oradasınız. Herkesin gönlüne bakması gerekir. Allah'ı ne kadar sevdiğine bakması gerekir yani. Sevgi mutlaka ispat ister. Dünya imtihan yeridir demek, Allah'a olan sevginin ispatlama yeridir demektir. İmanın ispatlanma yeridir demektir. Yani sen ben iman ettim deyince Allah imtihana tabi tutuyor. Hadi sevgini göster bakayım, ispatla. Ne kadar seviyorsun? Kaç paraya göre seviyorsun? Üç kuruş mu yoksa beş kuruş mu? Ne kadar vaktinden zamanından feda edebiliyorsun? Günde bir saat mi, iki saat mi? Gerektiğinde Allah'ın cemalini, rızasını mı tercih ediyorsun? Yoksa canını mı tercih ediyorsun? Nefsini mi tercih ediyorsun? Gerektiğinde ahireti mi tercih ediyorsun, yoksa dünyayı mı tercih ediyorsun? İmtihan böyle yapılır. Bütün peygamberler, bütün peygamberlerle, peygamberlere iman edip onunla beraber olanlar ne yapmışlardır? Malını, canını Allah yolunda imanını ispatlamak için sarf etmiştir. Dünyayı, dünyasını verip cenneti almıştır. Varlığını verip Rabbinin rızasını almıştır. Onun için Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuştur. Allah da onları razı etmiştir buyuruyor ayet-i kerimede. Bu neye göredir? Güzelliğe göredir. Mühsin olmaya göredir yani. Güzelliğe göre. Sana göre güzel nedir? Kendisi için her şeyi yapacağın, yapabileceğin şey nedir senin için? Neyse senin için en güzel odur. Onu Allah'ın önüne koymuş oluyoruz. O senin nefsine göreydi. O senin hakikatine göre değil. Senin hakikatin Allah'ın sana nefettiği ruhtur. Onun için eğer kendi kendin olursan seveceğin Allah'tır. Kendisi için her şeyi yapabileceğin Allah'tır. Kendisi için her türlü sıkıntıyı göze alacağın Allah'tır. Her türlü fedakarlığı yapabileceğin Allah olur.
Ben bütünüyle Allah ve Resulünden razıyım. İnşallah o da bizden razıdır. Allah Pir Hazretlerini başımızdan eksik etmesin. Allah'ın bana ikram ettiği nimetleri saymakla bitiremem. Ama anladığım kadarıyla ona en yakın olanlardan biri olduğumu biliyorum. Şunu söyleyebilirim, benim mürşidim için yapamayacağım hiçbir şey yoktur. Onun da benim için yapamayacağı hiçbir şey yoktur inşallah. Mürşidimiz Pir Hazretleri ne baktığımızda onun aşk makamında Allah'ın zatıyla sıfatıyla tecelli ettiği zat olduğunu biliyoruz. Allah'ın El Esmaül Hüsnası'nın en kamil manada onda tecelli ettiğini, onda Allah'ın zatıyla sıfatıyla tecelli edip zuhur ettiğini görüyoruz. Mürşidime baktığımda Resulullah Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmış ve Resulullah Efendimiz ben oyum, o da benim diyecek kadar Mürşidimiz Muhammed Hüseyin Hazretlerinin her hali, her tavrı Kur'an'a ve sünnete uygundur. Buna ters en ufak bir şeyine ben rast gelmedim. Ben yirmi sene boyunca onunla beraber olduğum süre zarfında Kur'an'a ve sünnete aykırı ters bir halini, tavrını görmedim. Ben ondan hep sevgi, iyilik, güzellik, rahmet, merhamet ve aşk gördüm.
Evet. Yalnız sana abd oluyoruz derken bütün varlık hep beraber. Her şeyle sana abd oluyoruz. Biz sana aşıkız ya Rabbi. Biz seni övüyoruz. Sen bizim Rabbimizsin, Rahmanımızsın, Rahimimizsin, Malikimizsin ya Rabbi diyoruz. Onun için İyyâke nesta'in ve biz seni istiyoruz. Bizim istediğimiz sensin.
Seni istiyoruz, seni senden istiyoruz. Seninle olmak istiyoruz. Varlığımız vehimden kurtulup seninle hakiki varlığı tatmak, yaşamak istiyoruz. Seninle, senin nurun olmak istiyoruz. Esman bizden, bizde tecelli etsin istiyoruz. Senin nurun olmak istiyoruz. Karanlıktan, zulmetten kurtulup nurunla nurlanmak istiyoruz.
Mürşidimin üzerinde öne çıkan Allah'ın isimleri Rahman ismi, Rahim ismi, Tevvab ismi, Afu ismi, Vedud ismi, İlah ismi ve Veli ismidir.
Allah hepimizi güzel yapanlardan eylesin. Mühsinlerden eylesin. İhsan edenlerden eylesin. Hüsn sahibi, güzellik sahibi olanlardan eylesin. Allah hepimizi güzelliğini Allah'tan alanlardan eylesin. Allah'ın güzelliğiyle, El Esmaül Hüsna'yla güzel olanlardan eylesin. Her anda Allah'ın huzurundaymış gibi bir hayatı yaşayanlardan eylesin. Bir an bile Rabbinin huzurundan gafil olmayanlardan eylesin. Rabbimiz bizi gaflette kılmasın. Gaflette olanlardan eylemesin. Her an Rabbinin huzurunda olduğunu tadanlardan eylesin. Hayatını Rabbinin huzurunda yaşayıp, kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktığında mahcup olmayanlardan eylesin. Yüzü kararanlardan eylemesin. Yüzü aydınlık olanlardan eylesin. Başı dik olanlardan eylesin. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum diyenlerden eylesin. Diyebilenlerden eylesin.